Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Yeni bir haftaya sizler için hazırladığımız yepyeni haberlerimizle başlıyoruz. Takvim yaprağımızdan hemen sonra. Arkadaşlar, takvim yaprağımıza baktığımızda havaların soğumaya devam ettiğini görüyoruz. Hastalıklardan korunmak için sıkı giyinmeli ve kesinlikle duş aldıktan hemen sonra ya da terlemiş olarak dışarı çıkmamalıyız. Bizden hatırlatması diyoruz. Cumartesi günü Canlandıranlar Derneği tarafından harika bir söyleşi yapıldı. Bahçeşehir Üniversitesi Galata Yerleşkesi'nde düzenlenen etkinlikte TRT'nin animasyon filmlerine yaklaşımı konusunda TRT Çocuk Kanal Koordinatörü Can Soysal konuşma yaptı. Gülçin ablanız da söyleşiye katıldı.
İstedik. Onlar da istediler. Sağ olsunlar. Hani Can Bey bize bugün biraz TRT Çocuğun animasyona yaklaşımını anlatacak.
Kuralı da biraz daha genel ve ortalamaya yayın yapma ihtiyacıdır. Dolayısıyla biz böyle genellemeleri yaparız ama bu genellemeler en azından yaş sınırlarıyla belli olursa onun mutlaka +2 veya -2 izleyici grubu olacaktır. Buna şaşırmamak gerekiyor. Bizim oyununu yapabiliriz. Farklı bir interaktif bir internet sitesi hazırlayabiliriz. Kitapları olabilir. Ve markası olabilir bu işin.
Bütün bu çizgi filmler nereden geliyor, nasıl yapılıyor? Bu soruların cevapları 14 Aralık Cumartesi günü animasyon sanatçısı Berat İlk'in kurduğu Canlandıranlar Derneği tarafından düzenlenen harika bir söyleşide cevap buldu. Çizgi film yapan, yapmak isteyen pek çok topluluk söyleşideki yerlerini aldı. Konuysa TRT Çocuk'un çizgi filmlere yaklaşımıydı. Durum böyle olunca da TRT Çocuk Kanal Koordinatörü Can Soysal çizgi film sanatını ve TRT Çocuk'un bu sanata yaklaşımını dinleyicilerle paylaştı. Bir yandan da TRT Çocuk'ta yayınlanan animasyonlar detaylarıyla incelendi. Etkinlikte animasyon projeleri üzerine verimli bir söyleşi gerçekleşmiş oldu. Sağlıklı beslenmenin adı dünyada slow food. Muğla'nın Bodrum ilçesinde ise Yavaş Gari. Yavaş Gari üyeleri pazarda sıcak tarhana çorbası, peksimet ve Bodrum mandalinası dağıttı.
Yavaş Gari üyeleri tüketim alışkanlıklarının her geçen gün sağlıksızlaşmasından dolayı etkinlikler düzenliyor. Daha sağlıklı, daha doğal beslenmenin de mümkün olduğunu düşünüyorlar. Fast food yani hızlı yemek adı verilen yeme alışkanlığının tam karşıtı bir sloganla yola çıkarak bu eyleme slow food yani yavaş yemek adını veriyorlar. Ama tabii bu isim Ege'de biraz da yöresel söyleyişle esprili bir anlam kazanıyor. Yavaş Gari. Yavaş Gari etkinliklerinin ilki arkadaşlarımız için gerçekleşti. Etkinlikte arkadaşlarımıza beslenme konusunda dikkat edilmesi gerekenler anlatıldı. Yavaş Gari üyeleri Bodrum pazarında da sağlıklı ve doğal ürünleri tanıttı. Soğuk havada ikram edilen sıcak tarhana çorbası ise herkesin içini ısıttı. Çin'in 2 Aralık'ta uzaya gönderdiği Chang'e 3 adlı ay keşif aracı Ay'a başarılı yumuşak iniş gerçekleştirdi. Chang'e 3 dünyadan bakıldığında ayın kuzeybatısında yer alan Sinus Iridum veya Gökkuşağı Körfezi adlı kadrandaki bazaltik lav ovasına indi. Böylece buraya ilk kez bir uzay aracı iniş yapmış oldu. Ay'a şimdiye kadar Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği 13 kez başarılı yumuşak iniş gerçekleştirdi. 112 saatlik uçuşun ardından Ay'a inen Chang'e 3'ün Ay'da hayatta kalma gibi önemli teknik sorunların çözümlenebilmesinde büyük misyon elde etmesi bekleniyor. Evet, şimdi bültenimize eğlenceli bir haberle devam edelim. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler oluyor?
<laughs> Çok komikmiş.
Evet, bu keyifli videomuzu izledikten sonra sıradaki haberimize geçiyoruz. Kendimi derslerime veremiyorum. Dersleri anlıyorum ama acele ettiğim için hep yanlış yapıyorum. Okul çağındaki arkadaşlarımıza ilişkin bu yakınmalar sık sık duyuluyor. Ancak işitsel ve görsel algı eğitimiyle arkadaşlarımızın bu sorunlarını çözmeleri mümkün. Nasıl mı? Ayrıntılar haberimizde.
Dikkat eksikliği ya da odaklanma güçlüğü sıklıkla görülen en önemli sorunlardan. Ancak bazı zihin geliştirme yöntemleriyle bu sorunları çözmek mümkün. Öncelikle evet, bir tür dikkat testi yapmak gerekiyor arkadaşlar. Eğer sorun kendini sözel derslerde gösteriyorsa işitsel algı yöntemi uygulanıyor. Sayısal derslerde başarısız olanlar için görsel algı yöntemi tercih ediliyor. Her iki yöntemde de sınav kaygısı yaşayanlar ve hiperaktif arkadaşlarımız bu sorunlarından kurtulmuş oluyor. Bu eğitim sistemine görsel algı eğitimi dendiğini ve daha detaylı bilgiyi internetten bulabileceğinizi hatırlatmak istiyoruz. Genç Yetenekler Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında yarıştı. Yazılan en iyi 100 kompozisyon bir kitapta birleştirildi. Genç Kalemler'den Kainatın Efendisi isimli kitap için Amasya'da tanıtım programı düzenlendi. Amasya'da Kutlu Doğum Haftası etkinliklerinde kompozisyon yarışması düzenlendi. Peygamberimi En Güzel Ben Anlatırım adlı yarışmaya genç yazarlar yoğun ilgi gösterdi. Tam 3000 kompozisyon yazıldı. En iyi 100 kompozisyon Genç Kalemler'den Kainatın Efendisi isimli kitapta birleştirildi. Kitaplarını imzalayan genç yazarlar heyecanlıydı. Programın sonunda geceye katkısı olanlara ve genç kalemlere hediyeler verildi. Evet, şimdi sıra geldi günün gazetelerine. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. Evet, ilk haberimizle hemen başlıyoruz arkadaşlar. Yüzme Federasyonu'ndan güzel bir haber geliyor. Yüzme Federasyonu 2020 olimpiyatları için yetenek avına çıkmış. Antrenörler başarılı isimleri takip etmek için araştırma yapmaya başlamışlar. Tespit edilen 30 yetenek olimpiyatları hazırlanacakmış. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz hemen. Kurutulmuş bitki müzesi ile ilgili sıradaki haberimiz. Antalya'nın Alanya ilçesinde 2 yıl önce açılan 117 bitki ve 29 böcek çeşidini bulunan Herbaryum Müzesi'ni yerli ve yabancı 10.000 kişi ziyaret etmiş. Meraklılarına duyurulur diyoruz. Ve son haberimiz, saz kedilerinin en bol olduğu yer Akyatan. Evet, Türkiye'de nesli tükenmekte olan hayvanlar arasında bulunan saz kedilerinin en çok yaşadığı bölge Adana'nın Akyatan bölgesiymiş. 22 kilometre karelik alanda 71 saz kedisi yaşıyormuş.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atıyoruz. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi bulutlu. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Bu haftaki konumuz.
Evet arkadaşlar, bu akşamki muhabirimiz Bursa'dan olacak. Hattımızda şu anda Can Eren Apak var. Cancım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de gayet iyi geliyor. Peki Bursa'da havalar nasıl? Bize anlatır mısın hava durumunu?
Çok soğuktu, kar yağmıştı ama bugün güneş çıktı ve eridi.
Karlar eridi ama soğuk devam ediyor değil mi?
Evet.
O yüzden de güneşe aldanmamak gerekiyor. Soğuklar devam ediyor Cancım. Sıkı sıkı giyinmekte fayda var. Sen giyimine dikkat ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Ediyorsun, çok güzel. Peki Can, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Biz bu hafta reklamları konuşacağız ve bizi nasıl etkilediklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle sen reklamları seyrediyor musun? Sever misin seyretmeyi?
Evet, severim.
Evet, eğlenceli oluyor değil mi? Ve reklamlar da gerçekten bazıları çok güzel oluyor.
Evet.
İzliyoruz. Peki bir ürün alırken reklamlardan etkileniyor musun Can?
Evet, etkileniyorum.
Alışverişlerinde reklamların payı var yani. Peki reklamların ne gibi faydaları var alışverişlerimizde?
Evet. Reklamları bizi bilgilendirip tanıtması ürünü.
Değil mi? Mesela ürün hakkında detaylı bilgi öğrenebiliyoruz ve tabii ki görsel olarak da bizi etkilediği için almamız biraz daha kolaylaşıyor.
Evet.
Almak istiyoruz. Peki hiç tanımadığımız ürünleri de bize tanıtıyor mu?
Tanıtabiliyorlar.
Tanıtabiliyor. Mesela şöyle bir şey oluyor mu? Aslında hiç ihtiyacın olmadığını düşündüğün bir şeyi reklam seyrettikten sonra etkilenip alıyor musun?
Bazenleri evet.
Bazenleri evet. Peki mesela bunun tabii biraz da reklamlardan etkileniyoruz. Peki sence hep faydalarından bahsettik. Zararı da oluyor mu bize? Özellikle ihtiyacımız ne gibi mesela?
Evet oluyor.
Mesela şimdi reklama koymadıkları bir ürün daha ucuz olabiliyor.
Ha.
Ama reklama koydukları ürün daha pahalı oluyor.
Hmm. Evet, alışveriş konusunda gayet anladığım kadarıyla ilgilisin. Diyorsun ki reklama bir ürün konulduğu zaman daha pahalı oluyor, reklamı olmayan ürünler daha ucuz oluyor. Peki ama yine de biz reklamlardan etkileniyoruz, pahalı olanı alıyoruz, öyle mi?
Evet. Evet.
Peki nelere dikkat etmeliyiz sence alışverişlerde?
Ürünün kalitesine dikkat etmeliyiz.
Çok doğru. Bir de gerçekten ihtiyacımızın olup olmadığına da dikkat etmeliyiz, değil mi? Çok da etkilenmemeliyiz.
Evet.
Çünkü bazen hiç ihtiyacımız yokken bir sürü ürün almış oluyoruz. Bu da bizim tabii ki bütçemizi etkiliyor. Peki Cancım, çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Evet.
Çok güzel ifade ettin. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal diyoruz. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizden de bizlere ulaşabilirsiniz. Haberinolsun@trt.net.tr. Evet, bu akşam da size TRT Çocuğun beğeniyle izlenen çizgi filmi Köstebekgillerle iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.